Bir tane mandal alıyorsunuz, bildiğiniz çamaşır mandalı. Ben şuralarına yapıştırıcı döktüm. Aktif bundan. Sağlam olsun, çıkmasın diye. Şurada bıçakta maket bıçağının ikiye böldüm yarısını, ucunu aldım sadece keskin kısmını. Kablo açmada pensede falan zorlanıyoruz. Şunu tam dibine kadar koyuyoruz. Altına yapıştırdım silikonla. Üstüne de gene aktiften döktüm. Sağlam bir şey yaptım. Şimdi bir kablo ucu açalım. Kablo ucu açmak penseyle bayağı bir sıkıntı oluyor. İki ileri, bir geri, iki ileri, bir geri yaptık ve çekiyoruz. Bir daha yapalım. Sadece böyle yaptık. İki ileriye döndürdük. Bir de geriye döndürdük. Evet. Kolay kablo açma.